Merhaba değerli yatırımcılar. Ben Muharrem Arslan. 9 Ekim Pazartesi, yani pazarı pazartesiye bağlayan gece saat şu an 02:30, 02:30. Sizler için Aselsan hissesini yorumlamaya çalışacağım arkadaşlar. Teknik analizini yapmaya çalışacağım. Bir arkadaşımızdan istek geldi. Bir takipçimizden. Ben de bu gece grafiğine bakıp atacağımı söylemiştim. Analiz yapıp atacağımı söylemiştim. Sözümüzü tutalım diye bu saatte analizi yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar Aselsan'da gördüğünüz gibi iki tane trend var. Çok güzel çalışıyor trendleri. Onu gördüm. Yani hiç karmaşık bir hisse değil. O çok çok dikkatimi çekti. Arkadaşlarım şimdi günlükte baktığımız zaman şöyle bir şeyimiz var. Haftalığı alalım önce. Trendler mükemmel çalışıyor. Mükemmel oturuyor arkadaşlar. Arkadaşlarım şimdi Aselsan'ın tepesi neresi olur dediğimiz zaman Aselsan'ın tepesi bu trende değdiği zaman tepedir arkadaşlar. Buradan 2021'de 2023'te değmiş arkadaşlar. Burada da değecek, bir düzeltme yapacak arkadaşlar. Buraya değdikten sonra tekrar güzel bir analiz yaparız ama yani burada biraz oyalanacaktır. Burada biraz oyalanacaktır. Buraya aşağı geleceğini tahmin etmiyorum fazla. Gelebilirse şu desteğe gelir. Bu desteğe gelirse ayrı bir trend çizilir o zaman.
Ama değeceğini fazla sanmıyorum arkadaşlar. Çünkü güzel bir trendi var. Bu trendi bozacağını düşünmüyorum. Ama endekse bağlı düşüş olabilir. Ona da bir şey diyemeyiz. Orası olursa yeni bir trend bakarız arkadaşlar ama çok çok güzel bir hisse. Yani uzun vadede çok kazandıracak bir hisse diye düşünüyorum. 4 saat diye alalım bakalım arkadaşlar. Bu trendin üstünde kaldığı sürece arkadaşlar hiç sıkıntı yok. Bunun üzerine çıktığı zaman koptuk gidiyoruz havasına girmeyin arkadaşlar. Trende değdiği zaman trendten geriye bir sarış yapacaktır. Yani şurayı düşünün arkadaşlar. Şöyle düşünün. Buradan buraya çıkmış, buraya düşmüş. Yani burada da şuralarda finali yaparsa arkadaşlar şöyle bir düzeltme yapar şuralara kadar. Ama yön yine yukarı olur diye düşünüyorum. Osman Bey, bunun tekniği çok hoşuma gitti. Yani şu anda güzel de kârdasınız. Bana verdiğiniz yere göre. Kazançlarınız daim olsun. Günlükte bir daha bakalım. Günlükte sağlam desteğin neresi? Bu direnç sağlam gözüküyor. Bu direnci kırdığı zaman arkadaşlar yola devam. Burası da arkadaşlar şöyle çok sağlam bir destek gözüküyor. 1, 2, 3, 4. Burası da çok sağlam bir destek gözüküyor arkadaşlar. Arkadaşlar hedef sorarsanız yani maksimum hedef 52, 53, 51 oralar gibi gözüküyor. Ama şey olursa yani şurayı geçerse, bu trenin üstüne atarsa orada ben size net hedefi, çıkmanız gereken yeri veya kar almanız gereken yeri söylerim arkadaşlar. Hepinize bol kazançlar diliyorum. Arkadaşlar lütfen kanalıma abone olmayı, Bildirim sesini açmayı unutmayın. Bu tür videolar ben çektiğim anda size bildirim gelecektir ve hemen siz de attığım videodan haberdar olacaksınız. Sizlerin beğenileri benim için altın değerinde arkadaşlar. Beğenilerinizi lütfen esirgemeyin. Teşekkür ediyorum. Bol kazançlar diliyorum. Hepiniz sağlıklı ve mutlu kalın inşallah.